Kerim, yine mi burada yatacaksın?
Evet.
Sırtın falan tutulmuyor mu?
Yok.
Daracık yer burası. Sen uyurken fırfır dönersin. Burada rahat edemezsin.
İyiyim ben burada Şükran. Yat uyu sen. Hadi iyi geceler.
Kerim. Kerim.
Hı, efendim.
Günaydın. Hadi kahvaltıya gidelim.
Yok iyiyim ben. Yapmayacağım kahvaltı.
Dün de yapmadın. Bizimkiler merak ediyor.
İştah yok dersin Şükran. Bul bir açıklama.
Günaydın.
Günaydın yavrum.
Günaydın kızım. Kerim nerede yine?
Pek keyfi yok bu sıralar baba. Uyuyor. Sağ ol anne.
Hasta filan değil inşallah.
Bilmiyorum. <clears throat> Yakında anlarız.
Size afiyet olsun.
Fabrikaya mı?
Önce Hanife Ana'ya uğrayacağım. Oradan da fabrikaya.
Ne yapacaksın Hanife Ana'da?
Hatırını soracağım canım. Ne oldu? Yine başa mı döndük?
Ne biçim laf o? Merak ettim, o yüzden sordum. Selam söylersin.
Aleykümselam.
Anne otur lütfen. Hep birlikte hazırlarız.
Her şey hazır zaten kızım. Son bir iki parça bir şey kaldı.
Reyhan, alışabildin mi?
Yavaş yavaş alışıyoruz Zinet abla. Başlarda biraz garipsedik ama...
Kolay değil tabii. Ama zamanla alışırsınız.
Asıl alışması gereken kişi Emirhan.
Niye?
Galiba Nuriye'nin yemeklerini özlüyor.
Vallahi iftira. İnanma sen ona abla.
Benim size bir haberim var. Aslında biraz da bunun için geldik. Ben Koray'la evleneceğim.
Ne? Aşk olsun sana ya. İnsan bunu hemen söylemez mi? Ya çok sevindim canım. İnşallah çok mutlu olursunuz. Tebrik ederim Vildan.
2 gün ortalıktan kayboluyoruz. Ablamız evlenmeye kalkıyor. Pes yani.
Akşama beni istemeye geliyorlar.
Bu kadar çabuk mu?
Çocuk buldu tabii fıstık gibi kızı, kaçırmak istemiyor.
Siz de bekliyoruz. Geleceksiniz değil mi?
Ablamı yalnız bırakacak halimiz yok ya.
Sağ ol.
Hadi gözümüz aydın. Vildan'ımın da gönlünce olsun her bir şey.
Bu defa bir sıkıntı yaşamayız inşallah ha?
Vildan akıllı kızdır. Bir daha hata yapmaz. Hem çocuk da iyi dediydin sen.
Öyle öyle. Düzgün çocuk. Efendi, saygılı, görgülü.
Bundan iyisi can sağlığı bu devirde. Allah yüzümüzü güldürsün oğul.
Amin.
Hamdolsun seni de daha iyi gördüm bugün.
Ana, ben kararımı verdim.
Neymiş o?
Emirhan'a gerçeği söyleyeceğim.
Okan'ın oğlun olduğunu mu?
Hı hı.
O neden?
İşin içinden çıkamıyorum. Baksana, fabrikaya gelmiyor. Evden de çıktı. Okan'ın benim oğlum olduğunu öğrenince zaten bu tepkileri verecekti. Daha kötüsünü değil. Ama bundan sonra başkasından öğrenirse her şey daha kötü olur. Onu açıklamak zorundayım. Hiç olmazsa benden duysun.
Karar senin oğlum. Ama ben bu deliliğe kalkışma derim.
Boğuluyorum ana. Yalanla yaşamak istemiyorum. Ben böyle bir adam değilim. Her şey ortaya çıksın. Ne olacaksa olsun.
Sen de haklısın oğlum. Ama gene de iyi düşün. Tut içinde bunu. Yoksa bedeli düşündüğünden ağır olur. Bunun tek Emirhan tarafı mı var? Ya kızlar ne olacak? Ya Rüksan? Bunları da düşün oğul.
Şükran, Kerim'in nesi var? İki sabahtır kahvaltıya da gelmiyor. Aranızda bir sorun mu var?
Babam onu ezdikçe o da içine kapanıyor anne. Benle ne sorunu olacak?
Baban ona bir şey yapmıyor kızım.
Ben yapıyorum yani, öyle mi? Şurada hamileyim, hamileliğim bile yaşatmadı bana. Hiçbiriniz yaşatmadınız. Yine de ben suçluyum. Nefes almam bile batıyor size. Teşekkür ederim anne. Dünya yıkılsa benden bileceksiniz.
Ah kızım. Ah, ah kızım. Öyle demek istemedim. Sakin ol. Sinirlerin bozulmuş senin.
Bozulur tabii. Herkes üstüme geliyor.
Kimse senin üstüne gelmiyor. Ah, sen biraz sakinleyip kendinle kavganı azaltsan bunların hiçbiri olmayacak güzel kızım. Ha?
Anne.
Hadi ne olur ağlama. Bak şu bebek bir doğsun. Her şey düzelecek, göreceksin. Oo, canım, canım, canım. Hii.
Anne.
Ethem baba kızmasın.
Yok. Sana geldiğimi haber verdim. Hem zaten öğle yemeği saatindeyiz. Kaçacağım hemen, merak etme.
Hasan nasıl?
Pek iyi değil Şengül teyze. O pamuk gibi adam gitti, sinir sahibi biri geldi. Her şeye kızıyor. Ne yapacağımı şaşırıyorum.
O ameliyatı olmak zorunda Pınar. Bunu kabullenecek. Başka şansımız yok.
Bana pek kabullenebilecek gibi görünmüyor Reyhan.
Anne.
Ben de ikna etmeye çalışıyorum Şengül teyze. Ama inanın elimden gelen sadece bu kadar. Çok kızgın. Herkese, her şeye.